Başka bir hadiste de Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kul bir günah işledi ve "Ey Rabbim, günahımı affet" dedi. Allah Teala kulum bir günah işledi ve günahı affeden bir Rabbi olduğunu bildiği buyurdu ve onu affetti. Kul bir süre sonra yine günah işledi ve "Ey Rabbim, günahımı affet" dedi. Allah yine kulum bir günah işledi ve günahı affeden bir Rabbi olduğunu bildi buyurdu ve onu affetti. Kul bir süre sonra tekrar günah işledi ve yine "Ey Rabbim, günahımı affet" dedi. Allah Teala yine kulum bir günah işledi ve günahı affeden bir Rabbi olduğunu bildi. Ne yaparsa yapsın artık onu affettim buyurdu. Bu hadiste Allah'ın rahmetinin ne kadar engin olduğunu göstermektedir ve kullarını tövbe etmeye davet etmektedir.